Arkadaşlar, Afyonkarahisar'da Üçkuyu özelliğini yeni bir kamyonet, ismi de Patpat. Özelliği Üçkuyu. Eskiden burada üretmişti. Ondan sonra adam ölmüştü. Aksehir'de üretti. Ondan sonra Çay'da üretti. Ondan sonra Çobanlar'da üretti. Öbürü de bilmiyorum arkadaşlar. Hala üretiyor Çobanlar'da. İşte bu Çobanlar patpatı ama ben eskisini de üredim. Şimdi bunun en çok Bolvadin'de var, Çobanlar'da var, Çay'da var. Eskiden Üçkuyu'da üretmiş. İnsanlar iş bulamadığı zamanlarda bunu getirmiş. Bolvadin'de hepsi burada Üçkuyu'ya gidip alıyorlarmış. Evet, şimdi tanıtalım bu aracı. Afyonkarahisar'da yani Afyonkarahisar'da en çok bulunan aracı. Tarzıman şeyler. Çok çok akılcı bir şeyler. Şimdi sesi de şöyle böyle biraz. Şimdi bagaj açılıyor. Bunun çobanlarda ilk gördüm. Bagajı açılan ama böyle arka açılıyor ama olacak bu. Almak istiyorsanız Google'a gidin. Google'a patlatın aracı yazın. Çıkar belki. O da 2000 TL alabilirsiniz. Evet, gidiyor şimdi. Arkadaşlar, aynı balina gibi. Balina sesi gibi. Onu ben de fark ettim. İşte patpat bu. İşte bu Volvo'nun plakası böyle. Öyle dümeni, motor. Motor aslında demir olur ama bu yeni yapılmış. İşte özelliği üçkuyu. Özenle. Özenle üçkuyu. Yani bu yine aynı ama yuvarlak olması lazım. Afyonlulara abone olunuz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.